双双天际，落水又想起长江过桥的翩翩绵绵，双双别离。曲曲苍苍，曲曲，一天残红雨渐雨，听一曲相思付与。
Allah benim aslanım. Nasıl İslam, sen de yorumlarını yapar mısın benim oğlum için?
Bence mükemmel devam ediyor.
Mükemmel ötesi değil mi?
Evet.
Gidişat güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Şu an 14 aylık Esra. 15. aya doğru gidiyor. Beklediğimizden çok iyi gidiyor. Maşallah, subhanallah. Allah nazarlardan saklasın. Çok çok iyi gidiyor. Bunlarda ortalama standart boylar Esra 81, 82, 83.